Ulan abo ne yağmur yağıyor. Vay anasını satayım. Siz o arabalarla nasıl gidiyorsunuz lan? Ben bununla zor gidiyorum. Oğlum bu fırtına ne lan? Kıyamet kopmuş gibi yemin ediyorum. Şuradan dönelim ve hemen eve girelim. Bu fırtınada dışarıda yatan adama acırım ve dışarıda kendi isteğiyle kalan adamın aklına şaşarım. Fena yağıyor fena. Cansu için biraz alışveriş yaptım. Elbisem yok Murat, elbisem kalmadı Murat falan deyip duruyor. Annem Cansu'nun bütün elbiselerini kesmiş, çöpe atmış. O yüzden gittim ona güzel güzel şeyler aldım. İnşallah giyer. Bilmiyorum. Belki de giymez. Anneminkileri verdim ama olmaz dedi. Ben de ne yapayım? Gittim kadın reyonundan <laughs> elbiseler aldım. Kadınlar nasıl bakıyordu görmeniz lazım. Yemin ediyorum var ya, beni deli sandılar. Cansu. Fena yağmur yağıyor. Bak sana ne getirdim. Babanın kemiklerini... Onlar ne Murat? Bunlar C4 ya, el yapımı patlayıcı. Evi uçurmak için aldım. Ne olabilir kızım, Allah Allah. Dedin ya elbisem yok diye. Gittim bir koşu aldım geldim. Mağaza zaten hemen şurada. Elbise mi aldı? Bana. Ya ben öylesine demiştim bak. Anneninkiler bana oluyor. Aa, bismillahirrahmanirrahim. Anneninkiler oluyor. Giydim. O oluyor mu? Aa. Harbiden oluyormuş. Hani hiçbir şeyim yok diyordun. Ayrıca Cansu, gözlerin nasıl bugün? Yani fena değil. Görüyorum Murat. Öyle çok eskisi kadar parlak görmesem de iyi görüyorum ya. Böyle siyah beyaz görmem ve ara sıra kafayı yemesi normal mi? Doktor demişti zaten bir hafta sonra falan böyle siyah beyaz görmeye başlayabilir demişti. Lakin o diğeri oyunun azizliği. Onda yapabileceğimiz bir şey yok. O bende de olabilir yani. Ha, hadi ya. Ha valla. Mesela bak ben senin yerine geçeyim bir dur. Bak. Bakayım. Bak gördün mü? Bende de oluyor. Yani sende bir sıkıntı yok. Bende de var o zaman. <laughs> Ya ikimiz problemliyiz ya da ev problemli Cansu. Ha anladım. Ev problemli. Tövbe estağfurullah. Ben de dedim acaba çarpılıyor muyum ya? Cinlendim mi? Ne aldın bana? Hadi ver giyeyim de hemen dışarı çıkalım. Dışarı mı çıkalım? Kızım sen havayı görüyor musun? Manyak mısın sen? Nereye çıkıyorsun? Ya dışarıya derken yani arabayla gezmeye çıkalım Murat ya. Ben arabayla gezmeyi çok istiyorum. Senin BMW'n yok mu? Ya var da sen araba gezmelerini sevmezdin ki Cansu. Sen arabayı hatta yük olarak görürdün. Ben derdin arabadan nefret ediyorum. Keşke bir uçağım olsa da her yere gitsem derdin. Ne bileyim şimdi de hoşuma gidiyor Murat. Gezdirsene beni. Gezdireyim mi seni? Bu havada. Gecenin bilmem saat kaçında. <laughs> Cansu yürü git işine. Ben bu havada tövbe çıkmam.
Şu aldıklarımı şuraya koyuyorum. İstediğini giy. Ben yatıyorum. Saçmalama. Ya ne demek saçmalama Murat, Allah Allah. Ben burada hasta olanım, tamam mı? Benim gözümü çıkarttınız. Ben ne dersem yapacaksınız. Yo. Bize öyle bir bilgi gelmedi. Ne ile bir bilgi gelmedi? Cansu'nun isteklerini yerine getirmek mi? Gözünü çıkardığın sevgilinin isteklerini. Yalnız yanlışın var Cansu. Senin gözünü ben değil Beşir çıkarttı. Hem ayrıca doktor yağmurda çıkmasın, gözüne zarar gelebilir dedi. O yüzden oturacaksın. Hiç de bile. Oturmayacağım. Hem şu bereni çıkart lan. Bu ne böyle, Assassin's Creed miyiz oğlum? Çıkart şunu. Assassin's Creed mi? Kız sen oyunları nereden biliyorsun? Aa, sen oyun oynamazsın ki. Al. Çıkartayım. Oldu mu? Heh, şimdi adama benzedin. Vallahi sen yokken birazcık oynadım. Güzel oyun ha. Böyle adamları kesiyorsun falan. Tam benlik Murat. Neyse biraz da araba oynadım biliyor musun? Forza mıydı neydi? Yani ver de biraz süreyim arabayı. Ben sana getiririm sen gelmeyeceksen. Cansu, sen gerçekten de BMW'nin anahtarını benden alabileceğini düşünüyor musun? Evet, düşünüyorum. Ha, düşünmeye devam et. Ben yatacağım. Zaten yatak odamı da aldın. Allah'ım salonda yatıyorum. Bir de bana araba maraba diye ağlama. Ben şimdi yatıyorum Cansu. Vallahi gittim market alışveriş yaptım. Yoruldum, daha doğrusu AVM alışverişi. Yani insanlar bana garip garip baktı. Kadın kıyafeti aldım diye. Beni bir daha yorma. Bak görüyorsun yani oyunda azizlik yapıyor. Allah Allah. Yapıyorsa sadece sana mı yapıyor lan? Bana da yapıyor. Murat. Murat. Ben arabayla gezmek istiyorum. Murat. Murat? Uyudun mu lan? Resmen uyudu. Bir insanın gözünü çıkarttıktan sonra o insan size arabayla gezdir dese gezdirmez misiniz? Murat gezdirmiyor. Lakin benim onun onayına ihtiyacım yok. Ben kendim gezerim. Gezemezsin Cansu. Çünkü mümkün değil. Ehliyetini kaptırdın ya. Sen öyle san. Kaptırsam bile gezerim. Gezersin gezersin. Bir koyun, iki koyun, üç koyun, anam dördüncü koyun, koyun koyun getir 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 getir. Oo, kıymalı pide mi lan o? Uyu Cansu. Sen uyu Murat Efendi, uyu. Benim uyuyacağımı düşünüyorsan beni daha tanımamışsın. Ben şimdi anahtarı senden sessizce alıp dışarı çıkıp arabayla gezmez miyim? Gezeceğim tabii. Lakin önce videonun girişi gelsin. Önce giriş. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Murat'ın çılgın hayatına devam ediyoruz. Evet, bizim Murat'ın adı Çılgın Murat. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi yine efsane bir bölümümüz var. Başlığı okuyunca oha ne oluyor lan? Ne yapıyor bu Cansu falan dediniz mi? Ha iyi değil. Çünkü bugün gerçekten de kafayı sıyırmış, contaları yakmış, manyak bir Cansu'yla karşı karşıyayız. Biliyorsunuz en son büyük bir ameliyat geçirdi ve bu ameliyattan sonra karakteri tamamen değişti. Ne o? Bilmiyor musunuz? O zaman o elinizdeki tabletleri niye tutuyorsunuz? Sağ üst köşesine bir kafa atın, camı böyle kırılsın falan. <laughs> Yapmayın oğlum bunu.
Vallahi bugün cidden birisi yapacak. Sonra benim eve gönderecek ve ben ödemeyeceğim. Sonra öf, çok uğraşırız, yapmayın öyle şeyler. Lakin oradan tıklayıp izleyin arkadaşlar. Çünkü bir önceki bölümde efsaneydi ve bu bölümü anlamak için izlemeniz gerekiyor. Yoksa yani ben sırf izlenme olsun diye size öyle şeyler der miyim? Cık, biliyorsunuz beni. <laughs> Bugün Cansu Murat'ın anahtarlarını araklayacak ve arkadaşlar gidecek, arabayla gezecek. Hatta bakın Cansu Murat'ın anahtarlarını araklıyor. Hops, aldı bile. Şimdi arabaya atlayıp gezecek. Lakin görüyorsunuz ki üstünde başında normal bir kıyafet yok. Bayağı bildiğiniz deli gibi gezecek ve trafik kurallarını falan birbirine katacak. Maalesef ki büyük bir aksiyon yaşayacak. Bakalım neler olacak. Hadi başlayalım. Murat, biz kaçın kurasıyız oğlum? Sen gezdirmesen ben gezerim, Allah Allah. Ben gideceğim, BMW ile yanlayacağım. Ay, hayatta en çok sevdiğim şey arabayla yanlamak. Doğru diyor. Bir ara tiksinirdim. Lakin arabalar dünyanın en güzel şeyleri ya. Hele BMW'ler üf. Hemen gidip yanlamam lazım. Fena da ıslanıyorum ha. Halbuki üstümde resmen kalın bir mont var. Anlamadım ki. Aa, açık bırakmış. Manyak ya. Arabayı bile kilitlememiş. Hadi bakalım. Kızım Cansu. BMW ile yanlama vakti. Oo. Ay, uhu. Bayağı kaygan. Murat duymasın. <laughs> Bence şehir dışına çıkalım. Nereden gidiyorduk ya? Bir dakika, Murat'ın evi burası. Solda okul kalıyor. Sağ. Sağdan gideceğiz, evet. Kesinlikle. Ben kendim çıkarım. Sana da ihtiyacım yok Murat Efendi. Hiç. Yani nedir sonuçta? Sarıda geçeceksin. Kırmızıda yardıracaksın. Yeşilde hiç beklemeyeceksin. Trafik kuralları falan basit. Yalnız bu arabanın içi kokuyor be. İyi. Rezalet kokuyor ha. Anlamadım ki. Ama fena gidiyor. Oo, bak bak bak. Hey yavrum hey. Nasıl yanlıyorum ama. Pardon. Bekle olduğun yerde. Polis çağıracağım. Polis mi? Allah. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaza yaptık. Yanla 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 yanla. Ay, kadın bayıldı galiba. Polis çağıracağım deyip gitti. Kaç kızım Cansu kaç. Birazcık olur canım. Hamladık sonuçta değil mi? Vurabiliriz yani. Aman ne olacak? Yaptırırım. Babamın parası var benim. Pardon. Ehliyet bakkaldan mı? Yok, anne tarafından sizi. Allah Allah. Olabilir yani. İnsan karıştırabilir. Aa, ne çok üstüne geliyorlar insanın ya. Bak bak. Hiç bakkaldana benziyor mu? Senin baban böyle bakkallık yapabiliyor mu bakalım? Ey yavrum ey. Böyle bakkalcı var mı be? Böyle ehliyetçi olur mu? Şuna bakın. Deli gidiyorum var ya. <laughs> Kızım Cansu, yarışlar için doğmuşsun. Yemin ediyorum delisin sen, delisin. Yanlama vakti. Yarışalım istersen. Sen az önce yukarıda değil miydin lan? <laughs> Çok iyi. Pardon. Ufacık çizdiğim. Ay, Arabayı birazcık dağıttım galiba ya. Ama bir şey olmadı o kadar da. Neyse, iyiyiz iyiyiz. Manyağa bak, 300'le gidiyor. Polis çağırıyor. Şuradan şöyle bir makas. Şuradan şöyle bir makas. Taktım mı akarız resmen, akar. Hey yavrum hey. Kızım Cansu, sen bu işi çözdün ha. İyi ki Murat gelmemiş. Şimdi pinti pinti hız yapma derdi. Oo, hatunları kes. Hey maşallah. Olur öyle. Anons edilen araç geçti. Tekrar ediyorum. Anons edilen araç geçti. Hey yavrum hey. 190'la gidiyorum ha. Ne oluyor be? Ay o siren sesi ne? Benim için çalmıyordur değil mi? Yok canım. Benim için değil değil. Ne yapıyor lan bu manyak? Yürü. Tamam tamam. Gidiyorum. Aa. Benim için mi çalıyor? Allah. Peşimize polis takıldı. Lanet olası federaller. Ben sizi atlatmasını bilirim. Nereden gideceğiz? Nereden? Ara sokaklara girmemiz lazım. Ay, birazcık korkmaya başladım. Keşke Murat burada olsaydı. O atlatmayı bilirdi. Aa, kasaba. Oraya girersek bence çok rahat atlatırız. Şuradan yanlayalım. Pardon. Korna çalmasanız iyi olacak aslında. Ay, çok fena panik yaptım. Özür dilerim. Allah kahretmesin. Başımı fena belaya soktum. Lanet olsun. Ne yapacağım? Merkez şüpheli aracı takipteyim. Destek gönderin. Hay Allah kahretsin. Hay Allah kahretsin. Polis hala peşimde. Lanet olası federaller. Ay, şunun arasına saklansam mı acaba? Başka çarem yok. Saklan Cansu saklan. Şuraya girebilirsem. Allah kahretmesin. Şşş. Saklan. Geldi. Evet merkez, maalesef ki kontağı kaybettim. Göremiyorum, tamam. Etrafı arıyorum. Ha? Bir dakika. Orada birisi var. Ay. Sirenler çok yakından geliyor. Allah'ım görmesin beni. Ne olur görmesin. Ne olur görmesin. Merkez, tekrar ediyorum. Sivil birim konuşuyor. Yerini tespit ettim. Saklandığını sanıyor. Işıkları çalıştırıp yanına yaklaşacağım. Hadi bakalım. Yapabilirim bu işi. Benim FBI'daki ilk günüm. Hey! Kaldır ellerini. Sivil ekip. Kaldır. Camları kaldır. Camları indir. Ne yapıyorsan bir şey yap. Hey! Saklanmaya çalışıyor. İşte buradasın. Kaldır ellerini. Kaldır. Ay, yakalandım. Ay memur hanım. Ne olur sıkmayın. Öldürmeyin beni. Ellerinizi kaldırarak çıkın lütfen. Ellerinizi kaldırarak çıkın. Ay, sizin üstünüzde gecelik mi var ya? Manyak mısınız kardeşim siz? Bir sürü trafik kuralı çiğnediniz. Resmen millete kaza yapıp yapıp kaçmışsınız. Çık dışarı. Ay, istemeden oldu. İstemeden çarptım. Zaten o yüzden kaza diyoruz değil mi? İsteseniz bunun adı planlama olur. Çık dışarı. Çık. Tamam. Tamam çıkıyorum. Ne olur ateş etmeyin.
Ne olur etmeyin. Yalvarıyorum etmeyin. Merkez şüpheli önümde. Şimdi ellerini kaldırmasını isteyeceğim. Sarışın bir kız. Kaldır ellerini. Kaldır. Yoksa vururum. Emirlere itaat ediyor. Gözünde bir yara var. İç çamaşırıyla çıkmış. Tamam.
İç çamaşırı mı? Emin misiniz efendim?
Yok. Emin değilim. Emineyim ben. Yeni atandı.
Efendim onu demiyorum yani iç çamaşırı konusunda. Yani yağmurlu fırtınalı bir havada normal bir insan iç çamaşırıyla çıkar mı?
Ne bileyim, çıkmaz herhalde. Siz normal misiniz? Hay. Herkes kadar, herkes kadar. Ama büyük bir kaza geçirdim. Gerçekten ondan. Murat arayın. Murat.
Cansu. Cansu hayır. Tuğçe ile senden önce Cansu. Cansu hayır, çocuğumuz yok. Cansu hayır. Lan. Rüyaymış. Resmen bir kabus gördüm. Rüyamda Cansu bizi Tuğçe ile basıyor. Çocuğunuz var falan diyor, elindeki ekmek bıçağıyla 27 yerimden bıçaklıyor beni. Allah'ım delireceğim. Çok korkuyorum. Cansu'yu odasına kilitlesem mi acaba? Ulan bir gün beni öldürecek var ya. Kesin öldürür. Ne oluyor lan? Gecenin yarısı gelen telefon genelde hayırlı olmaz. Hayırdır inşallah. Bakalım hele bir. Efendim buyurun. İyi günler, merhabalar. Ben emniyetten arıyorum. Emniyet amiri Nazım. Burada bir tane kadın var. Kendisinin sizin sevgiliniz olduğunu ve arabanın size ait olduğunu söylüyor. Pert bir BMW var elimizde. Cansu'ymuş ismi galiba. Doğru kişiyle mi görüşüyorum Murat Bey? Bu kadın çünkü deli de. Cansu mu? Pert BMW mi? Siz ne diyorsunuz amirim? Vallahi ne diyeyim? Burada bayağı bildiğiniz deli gibi birisi var yani. Böyle atletle falan çıkmış, deli midir nedir gecelikle. Yani bizim sivillerden birisi yakalamış. Neyse ki kadın yani böyle olsa şimdi nasıl tutuklayacaksın, sıkıntı. Deli mi bu? Ya yok. Deli değil de çok özel bir durumu var. Amirim ona nazik davranırsanız sevinirim. Ben hemen geliyorum. Siz adres verin.
Emniyet amirliğinin adresini mi vereyim? Google'a yaz bak.
Evet doğru söylüyorsunuz. Ben hemen geliyorum. Hemen. Kapatıyorum şimdi. Hemen bir otobüse metrobüse, ulan arabamı da almış götürmüş. Pert mi BMW demiştiniz? Ne olmuş BMW'ye? Ya efendim burada kız daha büyük problem diyorum size. Kazalara falan karışmış. Gelince anlatırız. Bırakın şimdi BMW'yi. Tamam amirim. O zaman ben kapatıyorum. Hemen geliyorum. Tamam. Ne oldu lan? Tövbe estağfurullah. Kafayı yedi. Tamam geliyorum. Lan. Cansu. Sen BMW'yi alıp Cansu. Ulan keşke bizi Tuğçe ile bassaydın da 27 kere bıçaklasaydın. BMW'ye niye zarar verdin? Ben ona gözüm gibi bakıyordum. Modifiye falan ettirmiştim. Lan ne diyorum oğlum ben? Kızı almışlar karakola. Allah kahretmesin ya. Gecenin bir yarısı zaten gezdir dediğinde gezdirmem lazımdı.
Murat senin bilmen lazım. Cansu artık normal birisi değil. Cansu ekstra manyak.
Neyse, videonun sonuna geldik. Ben şimdi gideceğim. Cansu'yu almaya falan çalışacağım. Lakin BMW. Oğlum gibi olan BMW.
Arabamı perte çıkartmış. Nasıl oldu lan bu? Nasıl? Bunun olmasına nasıl izin verdim? Nasıl salonda uyurum ve anahtarları iyi bir yere koymam? Cansu. Yemin ediyorum var ya.
Arabayı çarpmamış olsan hiçbir şey demezdim ama. Şimdi bittin kızım sen. Şimdi asıl deli benim. Geliyorum, bekle Cansu. Bekle.
Bu da biraz garip oldu değil mi? Aldatmasına kızmayıp BMW pert etmesine kızmak. <laughs> Olur öyle. Murat'ın azizliği. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Murat'ın hayatında resmen korkunç bir gün yaşadık. Kabus gibiydi. Cansu gizlice arabamızın anahtarını aldı ve gitti. Bir sürü kazaya karıştı. Onca insanın canını yaktı. Yetmiyormuş gibi trafik kurallarını birbirine kattı. Ve gecenin yarısı resmen Murat'ın başına büyük bir olay çıkarttı. Şimdi Murat'ı emniyetten çağırdılar. Murat oraya gidecek ve maalesef ki Cansu'nun yaptığı şeylerin faturasını ödeyecek. Lakin bunu bir sonraki bölüm göreceğiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin sevgiliniz böyle Cansu gibi manyak olsa ve arabanızı çarpsa ne yapardınız? <laughs> Çok kötü bir soru ama yorumlara yazın bakalım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu sefer ne çıkarsa çıksın durmayacağım baba. Yeneceğim şimdi. Infinity ile. Hazır mısın? Lan ben hazırım da sen hazır mısın? Arabanın altı değiyor, görmüyor musun? Süspansiyonları kaldır. Süspansiyon mu? O ne baba? He? Süspansiyon mu ne? Şaka yapıyorsun değil mi? Yapmıyorsun değil mi? Ulan Ronaldo, Neymar. Sizin oyununuz değil mi baba? Bir yerlerden kıs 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 gülüyorsunuz. Sesiniz buraya geliyor ezik ezik. Hi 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 falan diyorsunuz şimdi. Gülün lan gülün. Ben sizin adamınızı bir yeneyim. Sonra sizin de içinizden geçmez miyim baba? Şuna bak ya. Sürttüre sürttüre geliyor. Kardeş süspansiyonlar Allah'ım ya Rabbim. Ulan bize de en eziği denk geldi baba. Milletin kopyası anasını satayım yarış falan yapıyor deli gibi. Bizimkine bak. Daha arabanın süspansiyonunu bilmiyor.